Selam dostlar, farkında mısınız? Yeni yılla birlikte YouTube kanalımıza haftada en az iki video yüklüyor ve sizinle daha yararlı, ufuk açıcı formatlar paylaşıyorum. Instagram'da da yenilikleri ilk benden duyacağınız paylaşımlara kesintisiz olarak devam ediyorum. Bu paylaşımlara ilk siz ulaşın diye sizden YouTube bildirimlerini açmanızı, henüz abone değilseniz abone olmanızı ve yandaki zili çaldırmanızı özellikle rica ediyorum. Instagram'da takip etmek isterseniz de hesabım aynı, Otomobilin Mesut Abisi. Mesut abi yazsanız da zaten geliyor. Videonun açıklama bölümüne bütün sosyal medya hesaplarımın linkini koydum. Oradan da tıklayarak ulaşabilirsiniz. Evet, gelelim konumuza. iki bin yirmi bir yılında Kocaeli Alikahya'daki Hyundai Assan fabrikasından doğup bütün Avrupa'ya ihraç edilen İzmitli Hyundai Bayon üçüncü yaşında makyajlandı. Bu haberi keşke Bayon'un dünyadaki tek üreticisi Hyundai Assan'dan aldığım bilgilerle paylaşsaydım. Ama maalesef haber bana İngiltere'den geldi. Otomotiv gazetecisi olarak dünyadaki tüm otomotiv markalarının basın merkezlerine akrediteyim. Her yenilikten ilk bizim haberimizin olması da bu yüzden. Aynı şekilde Türkiye'deki tüm üretici ve distribütörlerin kurumsal iletişim servislerine de kayıtlıyız. Ama maalesef dünyada sadece Türkiye'de üretilen bir modelin haberini İngiltere'deki distribütör bize yolluyor. Bu durum yalnız Hyundai'nin değil, neredeyse Türkiye'deki tüm üreticilerin ortak eksikliği. Neyse. Peki makyajlanan Bayon'da neler değişti, neler aynı kaldı? Yeni Bayon'da en önemli değişim tüm makyaj operasyonlarında olduğu gibi ön cephede toplanıyor. Bunlardan en dikkat çekici olansa tıpkı yeni nesil Kona'dakine benzer kaput ucunda boylu boyunca uzanan led ışık şeridi. Makyaj öncesi sadece farların üst tarafında iki ince çizgi şeklinde yer alan gündüz ışıkları şimdi aradaki boşluğa yerleştirilen led şeritle bir uçtan bir uca uzanıyor. Tabii beklendiği gibi plastikten oluşan tampon ve panjur da yenilendi. Öncesinde üzülen emoji gibi duran ön tasarım altıgen panjur ve petek dokulu ızgaralarla değiştirildi. Yine alt panjurda ve çerçevesinde de belirgin değişiklikler var. Yandaki tek değişimse yeni tasarımlı on altı ve on yedi inçlik jantlar. Yeni jant tasarımının daha sportif olduğunu söyleyemeyeceğim ama jantların bütün markalarda birbirine benzediği günümüzde kendine özgü tasarımla dikkat çekici olduğunu belirtebilirim. Makyajlı Bayon'un arka tasarımında da büyük değişiklik yok. Beklendiği gibi tampon yenilendi. Geri vites lambası ve kedi gözlerinin yer aldığı alt ışık grubu tamamen değişti. Plakalık ve alüminyum rengine boyalı difüzörün tasarımı da eskisine göre hayli farklı. Bu arada Bayon önceki beş renge ek olarak dört yeni gövde rengi kazandı.
İç mekan tasarımında gözle görülür bir fark yok, hatta hiç yok ama daha önce opsiyon olan bazı teknolojik özellikler artık standart. Mesela önceden sadece elit pakette yer alan on nokta yirmi beş inçlik dijital gösterge paneli artık tüm paketlerde standart. Yine önceden sekiz inç olan multimedya ekran da on nokta yirmi beş inç olarak genişledi. Ayrıca yeni Bayon'da geliştirilmiş bir Blue Link bağlantı özelliği var. Multimedya sisteminin yazılımı ve haritalar artık uzaktan güncellenebiliyor. Makyaj Bayon'a daha fazla güvenlik özelliği kazandırdı. Mesela önden çarpışma önleme sistemine kavşakta çapraz çarpışmayı da önleyen yeni özellik eklendi. Bunun yanı sıra Bayon artık sinyal verdiğinizde bile geçmek istediğiniz şeridin kör noktasında bir araç varsa şerit değiştirmenize izin vermiyor. Ve Bayon bir kaza durumunda aracın hava yastıkları açılırsa dört G ağını temel alan ikinci nesil e-call özelliğiyle yüz on iki acil servisi otomatik olarak arıyor. Alternatif olarak araç içindekiler bu özelliği bir düğmeye basarak da etkinleştirebiliyorlar. Bu özelliklerin Avrupa için geçerli olduğunu, Türkiye için henüz bilgi alamadığımızı bir kere daha hatırlatayım arkadaşlar. Bir diğer yenilikse öndeki iki U S B çıkışından birinin Type-C olması. Aynı şekilde arkada da bir Type-C bağlantı noktası bulunması. Bu çok önemli bir ayrıntı olarak görünmeyebilir ama güzel bir gelişme. Düşünün, Hyundai'nin premium seviyesindeki elektrikli modeli Ioniq beşte bile Type-C bağlantı noktası bulunmuyor. Hepsi U S B A.
Dolayısıyla Type-C mutlaka olmalıydı diye düşünüyorum. Bu da bir eksiklik.
Elime ulaşan bilgiler resmi olsa da otomobilin motor, şanzıman kombinasyonu hakkında herhangi bir bilgi yok. Muhtemelen bir değişiklik olmayacak. Bayon hali hazırda Türkiye'de yüz beygirlik bir nokta dört M P I atmosferik ve yine yüz beygirlik bir nokta sıfır turbo G D I benzinli motorla satılıyor. Avrupa'da ise bunlara ek olarak bir nokta iki atmosferik ve yüz yirmi beygirlik bir nokta sıfır turbo G D I mild hibrit seçenekleri de bulunuyor. Ben en azından yeni Bayon'un Türkiye'de yüz yirmi beygir mild hibritle satılacağını düşünüyorum. Evet dostlar, İzmitli Hyundai Bayon'da makyajla gelen yenilikler böyle. Türkiye'de ne zaman satışa sunulacak? Fiyatı ne olacak onu da bilmiyorum. Aslında İngiltere'de de henüz satışa sunulmuş değil ama makyajlandı bilgisi bizimle paylaşıldı. Sadece İngiltere'de değil, Avrupa'nın tümünde paylaşıldı. Sanırım Hyundai Türkiye tüketici beklentiye girmesin, eldeki makyajsız Bayon'ların satışı düşmesin diye bu bilgiyi bizimle paylaşmıyor. Ama dünya küçük bir köy gibi artık. Bilgiyi saklamanızın imkanı maalesef yok. Hadi kalın sağlıcakla arkadaşlar.